Kötü, çok kötü berbat yönettikleri için de artık istifa edin diyoruz.
Geçen gün Fatma Şahin Gaziantep'te dedi ki babamız kim? Sen o kadar kötülüyorsun Erdoğan ama Fatma Şahin kaç sefer söyledi?
<laughs> Ya abi şu an Türkiye'de gündem Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin. Bütün Türkiye şu an onunla dalga geçiyor, alay ediyor. Yani gerçekten inanılır gibi değil ya. Şaka gibi abi. Ya Fatma Şahin dün çıkmış abi. Diyor ki bizim babamız kim? Bizim babamız kim? <laughs> Ya gerçekten rezalet, skandal abi ya. Ya babanın kim olduğunu bilmiyor musun? Babanın kim olduğunu bilmiyorsan git annene söyle, sor. Sana babanın kim olduğunu söylesin ya. Ya inanılır gibi değil abi ya. <laughs> Ya ben yapılan yorumlara bakıyorum abi. Onun konuşmasının altına yapılan yorumlara okuyorum, bakıyorum. Diyorlar ki Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Sokaklarda babasını arıyor.
Acaba Erdoğan'ın gözüne girmek için mi söyledi?
Acaba evet, Erdoğan'ın gözüne girmek için herhalde belediye başkanlığından sıkıldı. Dedi Erdoğan'ı meydanlarda işte alkışlatayım da beni bakan yapsın. İşte hakkında yapılan yorumlara baktım abi.
Zaten bakanı daha önce. Daha bakan zaten.
Hakkında yapılan yorumlara baktım. İşte Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Sokaklarda babasını arıyor. Niye böyle bağırıp çağırıyor? Babasını bulmadıysa Müge Anlı'ya başvursun. Müge Anlı babasını bulsun. <laughs> Ya bir sürü böyle yorum var ya, bir sürü. Türkiye'de şu an gündem Fatma Şahin abi. Yani no evet.
Babamız kim?
Diyor bizim babamız kim? Bizim babamız kim? <laughs>